Oğlum la havle ve la kuvvete. Yani ne diyeceğimi şaşırdım. Var senin gibi bırakmak isteyenler de senden beklemiyordum. Daha geçen gün sola geçeceğim diye uğraştık yani. Ya kardeşim, hangi hava yolunda uçarsan uç, hangi uçuş eğitim okuluna gidersen git, ne tür bir eğitim alırsan al, hocalar hocalıklarını yapacaklar. Ben size dedim, minnoş, ponçik, tatlış hocalar beklemeyin. En minnoşu, en tatlı, en tatlışı, en ponçiki düşündüğünde ve tabii o da belli bir yere kadardır. Belli bir noktadan sonra o da çıldırma noktasına gelir. Doğru tut şu gazı, doğru aç şu gazı, doğru tut. <laughs> Tamam mı? Ha, uçağı çıldırırlar. Asma şu uçağı. Kaç seferdir center line'ın soluna çekiyorsun, uçağı indiriyorsun. Elinin ayarını seveyim. <laughs> Ha. Gözünün ayarını öpüyorum. Canı gönülden li sonlar. Duyunca siz bozuluyorsunuz ama bunlara alışın dedim ben size. Yavru onları da geç, can taşıyacaksın yani sonuçta kabul et yani bu sonuçta. Ben ben kötü bir pilot olacağını düşünmüyorum. Ya daha önce ben bu mesleği ya ben sadece bu alanda icra etmiyorum ki ya. Yıllar yıllar öncesinde hekimi de geldi, asistanlığı bırakmak isteyen doktor da geldi kaç tane. En majörlerden bir tanesi şu anda Türkiye'de kurtardığı, acil serviste kurtardığı çocuk sayısı herhalde binleri bulmuştur. On binleri geçmiştir yani. Ne on binleri, belki yüz bini bulmuştur. İnsan hayatına dokunmak böyle bir şey bizim mesleğimizde. Ona kalsa bırakacaktı. Kesinlikle bırakmamalısın. Hatta mesleğin en ağır, en zor kısmına girmelisin. En hareketli kısmında çalışmalısın. Bence çocuk acilci olmalısın dedim vatandaşa. Şu an Türkiye'nin en büyük hastanelerinden bir tanesinin çocuk acil sorumlusu. Yüz binleri kurtardı yani. Bu olay yaşanalı on sene oldu. Sen de hayatları taşıyacaksın, canları kurtaracaksın. Belki de kokpitteki varlığın canları kurtaracak. Öyle düşünme. Tersini düşün.